Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Alanyaspor maçının muhtemel on birinden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, benim muhtemel on birim böyle. Ee, hemen geçelim. Kalede Utku Yuvakuran'ın olacağını tahmin ediyorum. Ee, ilk öncelikle maçtan önce bahsedelim. Alanyaspor Beşiktaş maçı. İki takım için de çok önemli bir maç. Alanyaspor şu an lider ama e, puan kaybı durumunda hemen düşeceğini tahmin ediyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray onun, onun hemen peşinden geliyor. Onun için önemli bir maç. Geçen hafta da kaybettiler zaten. Beşiktaş için ise çok daha önemli. Çünkü Beşiktaş şu an yükselme aşamasında. Ee, Beşiktaş'ın için çok önemli bir puan. Çünkü çok zor bir fikstürden geçtiler. Fenerbahçe, Beşiktaş, şey Fenerbahçe, Başakşehir, Kasımpaşa gibi maçlar oynadılar. Ee, önemli bir maçtı. Maç fikstürüydü. Şimdi e, devam ettirmesi gerekiyor bunu. Beşiktaş şu an çok formda bir takım. E, kalede Utku'nun olacağını tahmin ediyorum. Ersin, Ersin'in kırmızı kart cezalı, cezalılığı vardı iki maçtır. Fenerbahçe maçına da çıkamadı ve kaleye Utku devraldı. Ve Utku gerçekten kendisini kanıtladı. E, yaşı yirmi üç şu an. E, genç statüsünü hemen hemen bitirmek üzere. Seneyeden sonra artık e, genç diyemeyeceğiz. Veya ondan sonraki sene işte son zamanı. Ve Utku'nun şu an iyi bir başarılı bir performans sergilediğini düşünüyorum. Ersin'e daha zaman var. Ersin hala genç. E, Utku şu an iyi bir durum gösteriyor diyebilirim. E, Utku e, şu an onu keserse eğer Sergen Hoca bence büyük bir hata yapar. Çünkü şu an Utku yükselme döneminde. Formdayken onu kesip iki daha Ersin'i daha da iyi bir şekilde hazırlayabilir bir dahaki maçlara. Ama Utku'yu kesmek bence hata olur. Ee, sol bekte Rıdvan olacak diye tahmin ediyorum. Rıdvan Türkiye'nin bence şu an genç olarak en iyi sol beki. E, çünkü iyi bir yeteneğe sahip ve genç yaşına rağmen iyi bir şekilde devam ediyor. N'Sakala var yedeğinde ama ben N'Sakala'nın iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Zaten geçen sene de Alanyaspor'da iyi bir performans sergilemişti. Ama e, N'Sakala yaşı otuz bir yanlış bilmiyorsam. E, ve bence Rıdvan daha iyi bir şekilde performans sergiliyor ve milli oyuncumuzun genç olması da Beşiktaş açısından önemli bir detay. Sol bek Rosier. Rosier gerçekten de tartışmasız çok iyi bir bek. Rosier'i çok beğendim. Zaten Beşiktaş bonservisini almayı planlıyor. Şu an kiralıkta. Rosier garanti olacak zaten. E, stoperlere bakarsak Montero ve Wellington var. Montero Zaten Atletico Madrid'den gelmişti kiralık olarak. Monteiro'nun şu an orası için önemli bir parça olduğunu düşünüyorum. E, Vida'nın şu an oynayacağını düşünmüyorum. Çok büyük bir düşüş yaşadı Vida. Normalde kaliteli bir stoper. Zaten bundan birkaç yıl önce Beşiktaş e, durumlarında hatırlarsınız ki Vida önemli bir oyuncu. Kira, şey zaten maaşı da çok yüksek bu arada. Vida yüksek ihtimalle bu seneden sonra oynamayacak. E, yanındaki isim ise Wellington. Ben Wellington'ı çok beğenmiyorum çoğu kişi gibi. Ama zorunluluktan diğer stoperlere oranla daha iyi oynadığını, Necip burada oynayam- oynayabileceğini düşünmüyorum bu maç. E, Vida da zaten oynayamayacak bence. Ve Wellington en azından diğerlerine göre iyi bir seçim olur. Bence zaten Beşiktaş'ın en önemli sorunu şu iki stoper diyebilirim. E, ve çok şuraya Atiba'nın kaptan olduğunu da işaretleyelim. Zaten şu ikili şu an bence Beşiktaş'ın vazgeçilmez ikilisi. Josef Beşiktaş'ın çok büyük bir es eksiğini doldurdu savunma bakımından. Atiba zaten yıllardır vazgeçilmeyen bir oyuncu. E, bu ikisinin çok iyi olduğunu, özellikle Josef'in Beşiktaş'ın zor durumdan kurtardığını, e, bu olduğunu düşünüyorum. E, Josef de Souza'nın. Atiba'nın ise zaten yıllardır devam eden sürekli bir performansının ve istikrarından dolayı Atiba kesinlikle oynayacaktır diyorum. Larin Ghezzal, e, Larin şu an Beşiktaş'ın en skorer ismi ve Larin e, yavaş bir oyuncu olmasına rağmen bence devam etmeli diye düşünüyorum. Zaten en skorer ismi. Ghezzal, bence Ghezzal gerçekten de çok iyi. Gerçekten de çok iyi bir oyuncu. O da kiralık. E, Ghezzal'ın burada garanti oynayacağını düşünüyorum. Hasic ve Gökhan Töre maçta olamayacak. E, Larin ve Ghezzal olacaktır. Larin Fenerbahçe maçında kırmızı kart görmüştü. İki, iki sarıdan bir kırmızı. Geçen hafta oynamadı. Bu hafta oynayacak. Mensah, bence Mensah devam edecek. Mensah aslında kaliteli bir oyuncu. Kayserispor e, zamanlarından beri biliyoruz. E, Mensah'ın oynayacağını düşünüyorum. Santrafor zaten başka seçeneği olması, olmamasından dolayı ve iyi bir oyuncu olması. Aboubakar. Aboubakar çok kaliteli bir oyuncu. Çok iyi hem de. Şutları olsun. Komple bir forvet. E, komple santrafor. Gerçekten de efsane bir oyuncu. E, tek sıkıntısı sakatlık yaşayabilir. Çünkü sakat olarak geldi Beşiktaş'a. E, ilk on birin genel olarak böyle olacağını düşünüyorum. E, değişkenlik olursa stoperlerden olur diye düşünüyorum. Orta sahadan ise Mensah yerine Oğuzhan'ı tercih edebileceğini düşünüyorum. Belki çok düşük ihtimalle. Yazalım şuraya da. Düşük ihtimal olarak görüyorum. Ama Oğuzhan'ın da oynayabileceğini düşünüyorum. Feyenoord'dan galiba döndü. Geri döndü. E, yeniden Beşiktaş'a döndü. Eskisi gibi değil. Hani e, Oğuzhan Özyakup'un bir patlama dönemi vardı. O da iki bin on altı yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. O dönemleriydi. Şu an düşüş düşüş şeyinde. Devam edeceğiz. Bakacağız nasıl olacak. Karşı tarafta da da David diye bir oyuncu var. Davidson.
Davidson ve Davidson. E, o çok önemli bir silah Beşiktaş için. Babacar var. E, tabii ki de neydi onların ofansif orta? Bakasetas. Bakasetas. Ofansif orta saha olarak oynayabiliyor. Bakasetas çok büyük bir silah. Beşiktaş için kolay bir maç olmayacak ama Alanyaspor için de kolay bir maç olmayacağını düşünüyorum. E, tahminimce böyle olacak. Yeniden gözden geçirirsek Utku bence kesinlikle oynayacak. Ersin'i tercih etmeyecek Sergen Hoca. Rıdvan bence kendisini kanıtla, kanıtladı artık. Geçen sene Caner Erkin'den bile forma alıyordu diyebiliriz. Montero, Wellington, buraya geçiyorum artık bunlar. Yani zorunluluk diyebiliriz bence özellikle Wellington. Ee, Sergen Hoca istemişti Wellington'ı. Çok iyi çıkmadığını söyleyebiliriz. Rosier sağ bek efsane yani. İyi oyuncu diyeyim, efsane demeyeyim. E, iyi bir oyuncu. Zaten Beşiktaş bu sene e, şeyini alacak, bonservisini alacak. Josef Atiba. Josef zaten Fenerbahçe'nin eski oyuncusu. Arabistan'a gitti. Suudi Arabistan'a, oradan buraya geldi. Ve Josef hala kaliteli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Yani Beşiktaş'ın düzelmesindeki bence en önemli kişi Josef. Atiba zaten Beşiktaş'ın düşüşünde de yükselişinde de her zaman Atiba vardı. Atiba değişilmez bir isim Beşiktaş için. Kesinlikle Atiba'nın oynayacağını düşünüyorum. Mensah kendisini hala tam o Kayserispor dönemindeki beklentilerini göstermedi Mensah. Ama Mensah'ın oynayacağını düşünüyorum. Oğuzhan düşüşte olmasına rağmen eski performansından onun düşük bir ihtimal ama sonradan gireceğini düşünüyorum Oğuzhan'ın. Oğuzhan sonradan girebilecek, girecek. Larin Ghezzal, e, Hasic de yok bu arada. Gökhan Töre ve Hasic. E, Larin ve Ghezzal, yani Larin en golcü oyuncu. Larin bu sene bu sene tercih edilmiyordu aslında. Satılmak istendi. Satılamadı. Hatta sezon sonu transfer dedikoduları var. Larin'in gideceğinin, Larin'e teklifler geldiğini duydum. Ghezzal kiralık bir oyuncu ama gerçekten de iyi bir oyuncu. Şu an Beşiktaş'ın bence kanat ihtiyacını özellikle Rosier ve Ghezzal sağ tarafı çok iyi bir şekilde götürdüğünü düşünüyorum. Aboubakar santrafor, yani çok iyi bir santrafor. Aboubakar'ı ben eski dönemlerinde de hatırlıyorum. Porto döneminde Beşiktaş'a geldi. Sonra yeniden gitti, yeniden geldi. Aboubakar yani kesinlikle kalitesi tartışılmaz bir oyuncu ve çok önemli bir oyuncu Aboubakar. Santrafor'da zaten yani şey diyelim yani onun alternatif yok diyebiliriz. E, Larin'i buraya alırsın. Larin zaten yavaş bir oyuncu. Aslında kanatta da oynamaması gerekiyor. Ama Sergen Hoca onu nasıl kullanacağını çok iyi biliyor. E, Larin'i buraya alırsın. E, buraya kimi alacaksın? Başka oyuncun yok. Gökhan Töre var. O yok. E, Hasic maçlar maça giremeyecek. Hasic de çok önemli. E, Sergen Hoca onun en önemli döneminde, en yükseliş döneminde e, kadroya almadı. Onu anlamadım ilk on bire. E, başka nedenleri vardır. Bilmiyorum ama ben Hasic'in de çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Alanyaspor Beşiktaş maçı için iki taraf için de zorlu bir karşılaşma olacak ve çok önemli bir maç olacak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.